Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz ama Part 2. Part 1'de kademe 5'e olmuştuk Edgar'la. Bugün bu sefer abimle oynuyorum. Oyunumuza girişimizi yaptık. Oyunumuza giriş yaptık arkadaşlar. Şimdi girelim oyunumuza. Girdik. Bu Edgar karakterim. Evet. Abim geldi. Evet arkadaşlar, bu benim abim. Hesabını göstereyim size. Bakın hesabı böyle abimin. Bu karakterler var. Yani hazır vereyim. Bir dakika arkadaşlar, bekleteceğim sizi. Evet arkadaşlar, açıldı oyunumuz. Melodi mi gelmiş, ben mi yanlış gördüm? Azıcık dikkatli olmam lazım. Ben topu alayım. Gel buraya. Ay çok kötü hasar verdim ona. Ne biçim hasar. Oha, gole geliyorlar. Hayır, hayır, hayır. Gol attılar. Olamaz. Bir golleri var. Gel buraya sen. Bak ben bunlar çok tiksiniyor. Vurdum vurdum. Hayır olamaz. Olamaz. Gol atmaya geliyorlar. Abi izin vermiyor gördüğünüz gibi. Canı yok. Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok. Ay şöyle direkt üstlerine oynadım. Evet vuracağım onu. Ya hayır kaçtı ama canı yok. Adam iyi vurdu. Kötü de vurmadı. Ola ola bir tiksindim var ya. Direkt oynuyorum üstlerine. Biriniz gol atması lazım için. Bak şu adamdan çok tiksindim. Yeter artık, hep öldürüyor beni ya. Bıktım lan. Gel buraya sen, gel gel. Üstüme oynam bak. Sıkıyor. Gol mü attılar? Vallahi yenildik. Billahi yenildik. Bir eksi yedim vallahi. Arkadaşlar. Abim şu an hesaplaşma açıyor. İkili. Bekliyorum. Evet. Hazırım. Hazır da verdim. Başladık. Şimdi artık kimseden korkmuyorum. Nita ile oynarken hep Edgar geliyordu, korkuyordum vallahi.
Arkadaşlar Edgar çok güçlü. Yani öyle böyle bir karakter değil. Aha. Siz kimsiniz ulan abime şekil yapıyorsunuz ha? Ya da bana şekil yapıyorlar diyeceğim. Abim bir tane vurdu var ya. Oğlum 1 ve 2 atıyor abim. Oha helal olsun valla. Ona. Ne diyeyim yani. Aha geliyor. İki kişi üstüme oynuyor herhalde. Gel böyle. Canı yok, vurdum adamı, vurdum vurdum. Direkt üstlerine oynayacağım. Oynuyorum üstüne. Gel buraya. Bak kaçma ya. Oynamayayım oynamayayım. O gelmesini bekliyorum. O gelsin o gelsin. Hayır hayır hayır, kaç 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 kaç, öleceğim öleceğim. Hayır olamaz, hayır olamaz. Aa bu vardı. Abim kaç, abim kaç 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 kaç. Kaçtı valla, saklandı da şeye geliyor robot. Tutmadır nerede? Ben bir doğayım, onlara göstereceğim. Doğayım ben, bekleme süresi geldi. Şimdi siz naneyi yemediniz mi? Kimsin? Aa bak ben bu adamdan nefret ettim. Nefret ediyorum. O uzak mıdır? Ne biçim silah? Oha helal olsun lan abime. Bu bombacı var ya, bu bombacı. Bombacı gel buraya. Aha bak. Yani ben onu tekrar alırım. Canım yok. Canım yok benim, hemen kaçmam lazım. Hemen kaçmam. Gelin siz gelin. Gelin üstü. Oynayayım üstlerine diyeceğim. Ha kaçmayın. Bak bu kaçıyor bu bombacı. Bak ben oynuyorum üstlerinize. Siz de oynayın. Oynayın üstümüze arkadaşlar, bakın. Haksızlık burada var. Biz oynayacağız. Ha, oha ne biçim şey attın sen öyle. Abim kaç. Ya, o da öldü. Bir şey olmaz ya. 7 artı yedim. Yine de şey olmaz. Çok isterim. Bu sefer kadememi 10 yapacağım. Hazır da verdim. Ben bu Edgar'ı çok sevdim. Öbür karakterimle Nita ile daha Edgar'ı almamışken onunla çok oynadım. 26 kademe yapmıştım maksimum. Güçte. Bakalım kim gelmiş. Ababa tehlikeliler. Ben söyleyeyim yani. Tavsiyem olsun. Ha şurada. Ha bak biri geliyor. Ben oynamayacağım, o oynasın. Hayır ya da kaç diyeceğim. O ne biçim hasar verdi öyle. Hayır olamaz, ben kaçayım ben kaçayım ben kaçayım. Bari hasar verdi. Yani öyle böyle bir değil. Şurada bekleyeceğim. Abim bir de olsun oynayacağım üstlerine. Şu ninja var ya işte. O bayağı tehlikeli gözüküyor.
Burada pusmayın. O, gördüm onu. Oynuyorum üstüne, gel. Alacağım, alacağım, alacağım. Canı yok. Canı yok. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Hayır, gel buraya. Kaçtı gitti ya. Hiçbir teki kaçtı gitti. Oğlum sen ne biçim hasar veriyorsun? Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Canım birdi. Orada. Bir çelik orada. Oynayayım mı üstlerine? Nerede bu? Hayır, burada, burada, burada. Oğlum iki kişilermiş. Ben görmedim. Hayır ya. 7 artıydı. Yes, alt kademe oldum. Budur işte. Abim 30 kademe oldu vallahi. Helal olsun ona da. Şöyle rol pasım. Daha şey olmamış. O zaman hazır da vereyim. Verdim hazırımı da arkadaşlar. Saat 2:13 ya. Bakın arkadaşlar, sizin için saat 2:13'te video çektim. Yani bu video inşallah hakkını alır. Bu bir tane Edgar geldi skinsli. Evet, Edgar'ı o skinsi bana da gelecek. 2 saat 56 dakika sonra alacağım onu. Süresi var. O bittikten sonra Edgar o skinsini alıyorum. Yani saati var, bir de dakikası var. O bittikten sonra aynı skins bana gelecek. Ya bu ortalık karıştı. Ortalık karıştı. Ben şöyle geri kaçayım diyeceğim de burada da mı var? Oğlum yapma. Koştum koştum koştum. Ben direkt şurada dursun. Ben bunun üstüne oynayacağım da kaçıyor ama. Oynadım bunun üstüne. Gel buraya. Gel buraya. Evet bu. Yes, evet budur işte. Öldürdüm bunu. Uyuz yırttım diyeceğim de. Şu makineli midir? Dani mi? Üstüme oynadım. Bak bir de beni sıkıştırıyorlar ya. Edgar, Edgar geldi. Allah böyle ortalık birbirlerine girdi. Ben şurada azıcık bekleyeyim. Ya da bekliyorum ya. Şöyle şöyle. Şunun canı yok şu arkadaşlar, çok tehlikeli. Ben onu almazsam var ya adım ne olsun. Sizce ne olsun? Yorumlara yazınız. Gel buraya sen. Gel. Yani öyle kolay kolay olmaz bu iş. Öyle Edgar'a bulaşma abi. Ona bulaşma. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Manyak gibi bir şey. Ya şu adam da geliyor. Hayır. Takla adam.
Ben bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şuradan direkt hazırımı vereyim geldim. Şöyle hazır dedim. Ha, zaten hazırmış. Ama abim çıkış yapmış. Evet, geldik. Şimdi bir tane rastgele şey açacağım. Bir tane abimin hayrına hala enter. Bir tane takipçilerim için, bir tane sevdikleri için, bir tane de kimler için olsun, abone olanlar için. Süper Ender. O 100 TL verdi. İyi. İyi verdi. Ben şuradan ne yapacaktım? Ninja 133 elmas diyor. Hazır mı verdim? Aha, bir YouTuber video çekti. Modga. Hala olmamış mı ya? Bir YouTuber. Şu. Hayretten sandım uyumuş. Uyumamış. Ya biz boş verelim. Oyunum açıldı. Bakayım kim var. Bobby Edgar gelmiş. Benim tıpa tıpım. Oh. Benim için fark etmiyor. Gel buraya sen, bak bak. Şeyin de olsun. Kaçmış. Ben oynuyorum işte. Ne oynayacağım, oynuyorum, oynuyorum, oynuyorum. Al al al. Ya da oynamayayım, oynamayayım. İki kişiler. Yapma aga, yapma. Şeyim de olsun, ben göstereceğim sana. Sen oynuyor musun? Gel buraya. Hayır ya, öldüm. Sen, o da ölecek, o da ölecek, o da ölecek. Sıkıştı, sıkıştı. Öldü, öldü diyeceğim. Hayır. Ya herkes onun üstüne oynuyor. Bu ne? Aga yapma. Bir eksi yedim. Bir şey olmaz. Ben şöyle direkt abi odadan çıkış yaptım. Sana istek atacağım. Sen kabul et. Belki ben bot oyuncular geliyor ya, ben 5 kademeyim diye. Nereden atıyordum lan? Ah, davet attım. Evet. Hazır ver. Evet. Şimdi arkadaşlar onu 26 kademe diyor, gerçek oyuncular geliyor. Ha, ben 5 kademeyim diye bot oyuncular geliyor. Öyle bak. Bakın işte böyle. Bunları kolay bir şekilde öldürebilirim de. Ben sandım bot geliyor da melodi falan gelmiş yani. Şaşkın azıcık. Bak internetim çekmiyor. İki tane enerjim var. 6410 enerji. Abim kime baksanıza bin bilmem bin kaç. Abi onlara oynama oynama oynama. Dur gitme gitme gitme. Ha melodi. Hayır, canı yok, canı yok, canı yok. Benim üstüme oynayacaklar. Benim üstüme oynayacaklar. Hayır. Kaç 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 kaç. Oğlum oynamayın be. Beni sıkıştıracaklar kesin.
Abim geliyor geliyor, az kaldı. Abim geldi. Şimdi gelin bir anca öyle kaçarsın. Sen gel buraya. Ay oha, ne biçim vurdu. Bu bir, bu iki, bu üç, bu dört. Hayır bak vuramadım. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Hazır. Of, yine öldük ya. Bu ne? Ben böyle olmaz yani. Kanalını yapamayacağım gibi geldi bana. Ama ben ne yaparım? Ben yaparım. Şunu alalım. Şu Edgar'ın ben şeyidir, atkı mıdır nedir işte, ben onu çok seviyorum. Ama aynısı bende bir olsa var ya. Ha, biri var. Arkadan bak dinamit atıyor ya. Öldüm ya. Dinamit atmayın. Kurbanınız olayım. Kaç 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 kaç. Abim kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Benim ölümü boş ver. Birisi senin arkandan geliyor. Al o enerji. Karakteri biraz güçlü diyeceğim, iki kişi. Bunlar o herhalde. Bunlar o. Bir tane roket atan. Gel buraya. Kaçtı. Hayvan. Oğlum burada da mı var? Lan herkes bizi sıkıştırıyor. Hayırdır? Ya bak giremiyorum da. Abim öldü mü diyeceğim. Ölmemiş. Hayır hayır. Hayır dur. Dur. Ya herkes beni sıkıştırıyor oğlum. Tecavüz mü ediyorsunuz beni lan? Oynamayın üstüme. Öldüm ya, öldüm, bir eksi. Hazırım. Ben bu şekilde yapamayacağım. 7 kademe yapacağım. Videoyu kapatacağım. 7 kademe. 7 kademe yapacağım bu sefer yani. Söz 7 kademe. Arkamızdaki. Aa, ben bu maçı alırım. Herkes bot gözüküyor. Pek de değil yani. Aldım bir enerji. Aldım aldım aldım. Aa, orada iki kişi. O 3 enerjileri var. Geliyorlar. Vallahi oynuyorlar üstüme. Oynamayın lan. Bak geliyorlar geliyorlar. Abi gel abi gel gel gel. Oynuyorlar üstüme. Lan cicik. Alırım. Hadi canı yok adamın. Aldım aldım aldım. Benim canım yok. Bana ver. Aldım onu. İntikamımı aldım abimin. Aldım o adamı. İntikam böyle olur işte. Daha 3 takım var. Bunun enerjim oldu. Bayağı güçlü oldu. 4610 enerjim var. Şurada da görüyorsunuz mu? Şimdi, oh, bir tane Edgar daha.
Edgar gel buraya sen. Hayırdır sana öyle. Abi kaç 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 kaç. Vur abi vur. Hadi son. Yapıştırdı. Al enerjileri. Al al. Saklan saklan. Kesin bu onun takımıdır. Öldürdüğümüz kişinin bir takımı vardır. Kesin o da bekliyor ki takımı gelsin. Şu ne? Böyle olmasın mı? Gidin ki. Ben gezeceğim buraları. Aha bak buradalar. <gasps> O siktir. Oha. Abim 1 ve 2 attı. Helal olsun. 9 artı ye. Biz 14 oldu. Kadememi ne yapacağım? 20 yapacağım. Yani 20 diyorum. 7 ya karıştırdım. Arkadaşlar vallahi kusura bakmayın benim de. Öyle genelde şey yapıyorum. Evet, karakterlerden Edgar diyorum. Bakın şu skinsi. Zincir teklif. 2 saat 7 dakika yok, 2 gün 7 saati var. Onu almak istiyorum ya. Ben sevdim yani. Hazır verdim ben. Aa, internet mi çekmiyor? Ha, çekiyormuş. Evet arkadaşlar, bir tane arkadaşım Berat Türk var. Onun kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalın adı Berat Türk. Beni seviyorsanız onun kanalına mutlaka abone olun. Bu arada benim adım İbrahim. Hedefimiz 30.000 like. Abo, ben bu maçı alırım. Kolay gözüküyorlar da. Şu 8 bit var ya, işte o azıcık tehlikeli ama o yavaş koşuyor. Ya ben nereye gidiyorum? Abimin karakterimi kendi sanmışım. O robotlu geliyor. Allah kahretsin. Allah kahretsin, oynamayın üstüme hayvan herifler. Ya tipe bak, iki arkadan iki önden. Kafayı yiyorum, internet çekmiyor. Abim de öldü gitti. Yapma be aga. Bir eksi. Tamam. Bir şey olmaz. Of ya, öldü. Ama arkadaşlar doğru söylemiyor muyum? Bak iki kişi arkamızdan, iki kişi önümüzden. Bizi tecavüz ediyorlar mı? İşkence mi yapıyorlar? Belli değil. Ben bilmiyorum. Yani herkes bizim üstümüze oynuyor. Ya niye bizim üstümüze oynuyorsunuz? Onların üstüne oynayın. Haklı değil mi ya? Haklı değil mi? Delireceğim ya.
Bir bunlar eksikti. Vallahi. Şu enerjiyi aldık. Onların üstüne oynama. Ama bu bayağı tehlikeli gözüküyor. Harbi bak bu kaçıyor. Kıtar Sonic. Oğlum oğlum herkes bizim üstümüze oynuyor. Hayvanlar. Abi kaç. O da öldü gitti. O da öldü gitti. Abi ben şimdi odadan çıkacağım ki 7 kademe yapacağım. Sonra oynarız. Tamam mı? Tamam mı? Tamam. Şimdi odadan çıktım arkadaşlar, biliyor musunuz niye? Şimdi ben 6 kademeye bot oyuncular geliyor. Ondan dolayı bir 7 kademe yapayım. Sonra oynayacağım onunla. Evet, kimler gelmiş kimler gelmemiş. Tamam. Abim oyundan çıktı. Ama ben eşli mi açmışım? Tekli değil mi bu? Ha siktir. Aldım bunu, aldım. İyi. Saat 25. Hoppa hoppa hop. Aldım şu enerjiyi. Takıma oynama. Şimdi öleceğim mi? Ne bileyim, bak takım alacak onu. Helal. Yani ben öyle kolay kolay bırakmam. Biliyorsunuz. Hoppa. Gel buraya. Gel. Kaçma. Aldık onu da takımı. İşte bak ben bu ninjadan çok nefret ediyorum. Ya internetim çek ya. Çek internet. Bir oynuyor üstüme. Alırım alırım alırım. Oldu, internetim çekmemiş almışım. Hesaplaşma. Ninja öldü mü? Ya Ninja ölmemiş, Allah kahretsin. Orada. Ninja. Bakma. Bakma ne yapıyor ya? Oynayamam. Oynasam ben şimdi bir oynayacağım valla. Öldürdüm. Evet, 9 artık. 7 kademe oldum. 8 olayım mı? 8. Yok, ben söz verdim olamam. Sözümü tutmam lazım. 300 yaptık. Evet arkadaşlar, Edgar'la bu kadar da oynadık. Videomuz burada sona erdi. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olanlara kalp atacağım. Sizi seviyorum. Bay bay. Bum.